Bakın, sadece Allah'ın kitabından yüz çevirmenin dünyadaki karşılığı zillet, zulüm ve felakettir. İşte bugün yeryüzünün içinde bulunmuş olduğu durum budur. Bugün biz diyoruz, acaba bugün yaşananlar niye bu hale geldi? Toplumlar niçin bu halde? Niçin insanlar Allah'ın dininden yüz çevirmiş? Niçin adalet yok? Niçin cinayetler çoğaldı? Niçin fuhşiyat arttı? İnsan çok düşünmesine gerek yok. Yeryüzünde yaşanan, karada ve denizde yaşanan bu fesadın tamamı bizim kendi ellerimizle kazandığımız günahların karşılığıdır. Biz Allah'ın dininden yüz çevirdiğimiz için bunlar bizim başımıza geliyor. Biz Allah'ın şeriatını çözüm olarak aramadığımız için bugün bunlar bizim başımıza gelmektedir. Eğer toplumlar huzuru ve adaleti Allah'ın kitabında ararlarsa o zaman adaleti ve selameti Allah'ın izniyle bulacaklardır.